Özetlemeye çalışırsak, eğitim sizlerin, bizlerin burada olmamızın amacı sizlere geçmişinizi öğretmek. Ama doğru öğretmek. Bu geçmişinizden alacağınız güçle geleceğinize yine doğru yön vermenize yardımcı olmak. İlk önce kendisine faydalı bireyler yetiştirmek, daha sonra vatanına, milletine, ailesine, annesine, babasına ve bütün insanlığa faydalı bireyler yetiştirmek. Amacımız bu. Öğretmenim, bunların Çanakkale ile alakası ne? Alakası şu. Dedik ki geçmişinizi bileceksiniz. Çocuklar, şuna inanın. Zaman zaman bunları düşündüğümde ben çok duygulanıyorum. Sizin öyle bir geçmişiniz var ki, sizin öyle ecdadınız var ki, sizin öylesine duygulu, sevgi dolu, barış dolu, yüreği bütün insanlığı kucaklayabilecek kadar geniş atalarınız var ki, o insanlarla ne zaman, hangi ortamda bahsi geçerse geçsin, konuşulursa konuşulsun, ne kadar övülseniz onların hakkını küçücük de olsa ödemiş sayılamazsınız. Onlar o kadar büyükler, onların yüreği o kadar çok sevgiyle doluydu ki, onların bir takım değerleri vardı, inançları vardı. Bu inançları doğrultusunda hareket ettiler. İnandılar onlar. Bu vatanı, bu milleti sevdiler. Bu değerlerinden güç bularak bu ülke üzerinde, bu topraklar üzerinde oynanmak isteyen oyunlara geçit vermediler. Sevdiler dedim çocuklar. Sevgi, daha önceki bir konuşmamda size anlatmıştım. Sevgi fedakarlık ister. Ben vatanımı, milletimi seviyorum. İyi. Hadi bakalım cepheye gidelim. Düşman gelmiş. Ölümüne var mısın dediğimde aman ha ben ne yapayım orada ya? Adam kaçacak delik arıyor. Veya sizler öğrencisiniz. Bir asker için bu. Sizler öğrencisiniz. Çocuklar, başarılı olmalısınız. Buraya boşuna gelmemelisiniz. Başarılı olmanız için şunları, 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 şunları yapmalısınız dediğimizde siz eğer üzerinize düşen görevi yapmıyorsanız, öğretmenim ben hastayım, istemiyorum, şöyledir böyle yapmıyorsanız bunları, demek ki siz sevmiyorsunuz. Okulunuzu sevmiyorsunuz. Kendinizi sevmiyorsunuz. Size emek verenleri sevmiyorsunuz anlamına gelir. Görevlerinizi yerine getirmiyorsunuz anlamına gelir. Bakın o insanlar Övüneceğiniz, övünmekten hiçbir zaman vazgeçmeyeceğiniz o insanlar zamanında görevlerini yerine getirmemiş olsalardı, sizler şimdi burada rahat rahat dikilmiş, beni dinliyor olamazdınız. Sıcacık yataklarınıza her gün akşam girip de rahat rahat mışıl uykunuzu uyuyor olamazdınız. Bunun en güzel örneğini şu anda dünyanın içinde yaşamış olduğu tabloya baktığımızda daha iyi anlıyoruz çocuklar. Bugün Arap Yarımadası'nda, Afrika'da yer yerinden oynuyor. Orada isyancılar var, çeşitli güçler var. Görüyorsunuz, her gün haberlerde dinliyorsunuz. Eğer geçmişte sizin atalarınız olmasaydı, bu vatanı, bu toprakları sevmeselerdi, onlar Mustafa Kemal'leri yetiştirmemiş olsalardı, bugün sizler de onlar gibi başkalarının boyunduruğu altında yaşayan, silahların gölgesinde kurşun nereden gelecek diye bekleyen çocuklar olacaktınız. Analarınız, babalarınız sokaklarda öldürülecekti. İsyancılar bir tarafta, çeşitli güçler bir tarafta. Dünyayı yönetenler bir başka tarafta. Sizler de onlardan birileri olacaktınız. Bunu unutmayın. Sizler o insanlara borçlusunuz. Geçmişte bu görevi yapan, vatanını milletini seven, fedakarlıktan kaçınmayan insanlara borçlusunuz. Onlardan böyle bir ülke devraldınız. Rahat yaşayabileceğiniz bir ülke devraldınız. Geleceğe de bu emaneti sağlam teslim etmek zorundasınız çocuklar. Eğer sizin çocuklarınızın, torunlarınızın ezilip büzülmesini, haksızlıklar karşısında ayakta durmasını, vatanına milletine göz dikmiş insanlara karşı vatanını savunmasını, hakkını aramasını öğretemezseniz, bizler size bunu öğretemezsek, siz geleceğe öğretemezseniz, gelecekte mutlaka birileri gelip buraları elinizden alacaktır. Hazreti Ali'nin şöyle bir sözü var. Hakkını aramasını bilmeyenler, hakkını aramasını, bunu kulaklarınızda bir küpe gibi taşıyın çocuklar. Hakkını aramasını bilmeyenler, hakkını kaybedenler gelecekte mutlaka şereflerini de kaybederler. Sizin ecdadınız hakkını da kaybetmedi, şerefini de kaybetmedi. Fakat şuna vurgu yapmak istiyorum. Şuna vurgu yapmak istiyorum. Sizler ecdadınızı doğru kaynaklardan, doğru yerlerden öğrenmelisiniz dedim. Maalesef günümüzde bazı yerlerde abuk subuk programlarda ecdadınıza resmen hakaret ediliyor. Bu tür tablolar da yaşanıyor. Yeri geldiği zaman bunların karşısında durmayı da mutlaka bilin çocuklar.
Bir şair o günkü tabloyu şöyle anlatıyor. Meşhur şairimiz Mehmet Akif Ersoy. Ruhu şad olsun onun da, bütün şehitlerimizle beraber. Bir hilal uğruna ya Rab, ne güneşler batıyor. Ey bu topraklar için toprağa düşmüş asker! Gökten ecdad inerek öpse o pak alnı değer. Ne büyüksün ki kanın kurtarıyor tevhidi. Bedrin aslanları ancak bu kadar şanlıydı. Sana dar gelmeyecek makberi kimler kazsın? Gömelim gel seni tarihe desem sığmazsın. Ey şehit oğlu şehit! İsteme benden makber! Sana kuşunu açmış duruyor peygamber. Saygılarımla.